Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ekonomideki olumsuz gelişmeler ve adayların beklendiği kadar güçlü olmamasının da etkisiyle Mart'ta yapılacak yerel seçimler için AK Parti tarafından yaptırılan anketlerde AK Parti'nin oyu kararsızlar dağıtılmadan %32-35 ile partinin beklentilerini henüz karşılamıyor. Yetkililer AK Parti'nin bazı büyük illeri kaybetme riski olduğunu ve AK Parti MHP ittifakının oylarının yerel seçimler genelinde %52'nin altına düşmesi durumunda ise meşruiyet sorununun ortaya çıkabileceğini belirterek bu nedenle başta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olmak üzere partinin üst kademesinin bu tabloyu değiştirmek için çaba göstereceğini ve böyle bir durumun güven tazeleme gerektirebileceğini kaydediyorlar. En son 2014'te yapılan yerel seçimde AK Parti Türkiye genelinde %45.6, CHP %27.8, MHP %15.2 oy almıştı. Cumhurbaşkanlığı için geçen yıl yapılan seçimi %52.59 ile Erdoğan kazanırken Cumhur İttifakı %53.66 oya ulaşmıştı. Bunda AK Parti'nin oyu %42.56, MHP'nin oyu ise %11.1 düzeyinde gerçekleşmişti. Reuters'ın görüştüğü bazı AK Partili üst düzey yetkililer anketlerde kararsız seçmenlerin oranının çok yüksek olduğunu ve bunların ikna edilmesi için çalışılacağını belirtiyorlar. Yetkililer Ankara'nın kaybedilme riskinin bulunduğunu da dikkat çektiler. Yerel yönetimlere büyük önem veren ve AK Parti'nin 16 yıllık iktidarına giden yolunu yerel yönetimlerden başlatan Erdoğan, özellikle İstanbul ve Ankara başta olmak üzere büyük şehirleri elinde tutmak istiyor. Araştırma şirketi Konsensus Genel Müdürü Murat Sarı, Reuters'a son anketleri ışığında yaptığı değerlendirmelerde İstanbul'da AK Parti adayı Binali Yıldırım'ın bir adım önde olduğunu, CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu'nun da ise bir çıkış görüldüğünü belirterek bu çıkış bu hızla giderse İmamoğlu Yıldırım'ı yakalayıp fotofinişe kalacak gibi. Tam tersi olup Yıldırım arayı da açabilir. Son anketlerimize göre AK Parti'nin oy oranı İstanbul'da %52, CHP'nin %46 dedi.